Karıncayı bile gören var, incitme. Yapılan her amel gelir seni bulur. Kırmak kolaydır, yapmaksa zor, incitme. Bir işi yapmadan iyi düşün taşın, sonra pişman olup ağrımasın başın. Teenni olsun bu alemde yoldaşın, gayrı şu telaşı yere ser, incitme. Kalpteki merhamet kalmasın örtülü. Bu duygularla kokla sümbülü, gülü. Eşrefi mahluktan olan bir tek gönlü kırmak, Kabe'yi yıkmakla bir, incitme. Gayrı kusur görmeyi at bir kenara. Sevmek için adeta bahane ara. Kabul, hiç kimse mükemmel değil ama çirkine bakma, güzeli gör, incitme. Yunusça bir aşka gel, muhabbetle dol. Budur rızaya giden, muştulanan yol. Taş atana bile gül atacak er ol. Gururu, kini, kibiri kır, incitme. Düşmanların bile hayran kalsın sana. Nam salasın aftan, hoşgörüden yana. Sevgiden gayrısını yük etme cana. Güzel bir ahlak üzere dur, incitme. Beni gördüğüm bu manzara söyletir. Üç günlük dünyada derdimiz nedir? Dört kitabın dördünde hüküm böyledir. Budur Mevla'dan gelen emir, incitme.